Öncelikle herkese merhabalar. Ee, İstiklal Caddesi'nde ölenlere başsağlığı diliyorum. Başımız da cidden sağ olsun. Ee, böyle bomba patlatılması artık rahat bir şekilde görülüyor. Ben bunu anlama, anlamış değilim yani aslında. Ee, arkadaşlar çok kötü bir şu an durum. Yani orada yakınlarında başsağlığı diliyorum. Yani orada yakınlarına, yani ölenlerin yakınlarına başsağlığı diliyorum. Cidden böyle bir durum yaşanmaması lazım. Yani cidden kötü bir durum. Ee, duydu, duydunuz mu bilmiyorum ama ayın yirmisinde yine bomba patlayacağını söylendi. Yani yarın pazar günü video, şey gene bomba patlayacağını söylendi. Çok rahat bir şekilde artık söyleniliyor, patlatılıyor, söyleniliyor, patlatılıyor, yapılıyor. Yani buna artık bir tepki yapılması lazım Türk devleti. Bir karşı çıkması lazım. Bir önlem alması lazım buna. Yani bunu cidden ee, bir karşı çıkmamız lazım artık. Yani inşallah bir daha böyle bir kötü durumla karşılaşmayız. Ee, buradan hepinize dik- dikkat olsun, dikkat et diyorum. Hepiniz dikkat edin arkadaşlar. Evden ayrılmayın. Yani bu yarın evden bari çıkmayıp daha çok üzülmeyin siz de. Yani inşallah hepiniz evden çıkmazsınız birkaç gün içerisinde. Yani diyeceklerim şu anlık bu kadar. Yani aslında diyeceklerim o kadar çok fazla ki. Yani bu internet kotam daha yetmez buna. Ee, yüklemesi falan. Yani kötü bir durum. Olmaması lazım. Yani hepimizin başı sağ oldu diliyorum. Hepimize öncelikle. Ee, kendinize dikkat edin. Salı gününe kadar video yüklemeyeceğim. Yani oradakilere, şehitlerimiz için orada. Bomba patladığı için. Salı gününe kadar video yüklemeyeceğim. Kusura bakmayın. Çok fazla bir etki oldu bizim kanala. Tam açıldığı yakınlar zamanlarında e, böyle bir bombalar patlayarak sizin için de video yükleyemem. Yükleyemem, çok kötü olmuş. Ee, inşallah oradaki olanlardan hepsi kurtulur. Yaralı olan hepsinde kurtulur. Ağır yaralılar da kurtulur inşallah. Diyeceklerimiz bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Başka bir şey istemiyoruz.